Selamünaleyküm. Dayı nasılsın? İyisin? Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Hemen. Hemen. Yaşar.
Biz hep biriz, beraberiz, aynıyız. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere şükürler olsun. Bir araya geldik. Tabii küçük bir kaza diyelim. Aynıyız, komşusunuz, akrabasınız. İç içeyiz, biriz, beraberiz. Yani bizim işte aynı ailede olsak, küçük aile, geniş aile, akraba, sülale olur böyle şeyler. Gelmiş geçmiş olsun. Ee, olandan ders almak lazım. Olandan e, Allah inşallah e, beterinden hepinizi, hepimizi, bütün insanlarımızı, sizleri, köylülerimizi, köylülerinizi, bütün komşuları, bütün Siirt'imizi korusun. Bunlardan ders almak lazım. Ee, böyle e, vesile oldu. Bir musibet, bir nasihattan evladır. Bu da bak işte hepimiz, bütün güzel insanlar, hepimiz birbirinden Allah'ın kulları, Şirvanlılar, Namıkdiyarlılar, Elmadağlılar, Siirt'ten demek ki bir araya gelecekmişiz. Bunda da bir hayır vardır. Allah görülmüş görülmemiş kazalardan hepinizi, hepimizi korusun. Tüm Siirt'imizi korusun. Milletimizi, devletimizi korusun. Tüm İslam alemini korusun. Ee, tekrar büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sizleri burada görmek, burada bir araya gelmek bizim için en güzel olanı bu. Bak şu anda gülebiliyoruz, birbirine bakabiliyoruz. Bundan daha büyük bir nimet olmaz. Yaradan'a şükürler olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, büyüklere, gençlere, bütün e, şu anda er kişiler burada, nenelerimiz, annelerimiz, bacılarımız, hepsine çok selam söyleyin. Hepinize çok güveniyoruz. Allah'a emanet olun.